Şuraya bak.
Ne var orada?
Abi.
Çaklar yemin ederim sana.
A few moments later.
Hiranur, televizyonu mu açsak?
Efendim.
Burada keyif yapalım. Yatalım, keyif yapalım.
Ne?
Ne?
O keyif sonra yaparız. Benim şimdi canım çok sıkıldı. Abimle ablamı korkutalım.
Oo, planlar da hazırlamış bile. Hiranur, onlar aşağıda televizyon izleyecekler.
Hı.
Televizyon dedi, neydi adı kız?
Aa, bilmiyorum, boş ver televizyon.
Projeksiyon neyse.
Bak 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 açıyorlar.
Açıyorlar mı? Sessiz ol o zaman. Yürü bakalım.
Bunu şuraya koyayım mı?
Ha koy. Bornoz var ya orada, bizi görmezler şimdi. Bakayım ne yapıyorlar. Şol eşek ya, gördü bizi Cookie.
Hayalet ses açayım mı?
Cookie bizi gördü, havlıyor. Gözü nasıl parlıyor.
Hayalet ses açayım
Hayalet. I can see you.
mı? Herkes.
<laughs> Ya çok havlıyor ya. <gasps>
Abi bu ses ne?
Sen mi açtın?
Sence ben mi açtım? Sen açtın dedim abi söyle.
Lan kapatsana sen.
Abi sen açtın.
Ya Cookie! Ne oluyor?
Sus oğlum ya.
Bir şey diyeceğim. Cookie belki bir sesi götürüyor. Ama yukarı bakıyor.
Bu ne oldu?
Yukarı bakıyor diyor.
Ne oldu?
İçeri kocaman. <gasps> Az daha yakalanıyorduk.
Ne oldu?
Yukarı bakıyor diyor Enes. <gasps> Kapıyı örtsek, kapıyı ört, kapıyı. Koş koş.
Bence o Minecraft zombi sesi değil mi?
Kapıyı ört, perdeyi çek. Kapat kapat.
Aa, örümcek sesi.
Çok da kapatmayın da sesimiz sesini duyalım gene yani. Ha. Çıldırdı Cookie ya. Bizi ele verecek şimdi. Bakıyor. Kapı sesi geliyor. Güm güm güm, duyuyor musun? Kim geldi?
Abi.
Oğlum biri kapıya buradan baktım, kimse yoktu.
Nasıl kimse yok ya?
Ya bildiğin yok.
Oğlum.
Bu kimdi ki ya?
Abi beni korkutma. Bilerek yapıyorsun değil mi?
Lan ben nasıl yapabilirim?
Bilmiyorum, bilerek yapıyorsun.
Aa, aynen, bu sefer gel biz yapalım.
Allah ne yapabilirim ya? Yok ki kimse.
Ya nasıl kimse yok?
Hızlıcana bu.
Kapı sesi geldi. Bak.
Oğlum orada dışarıda biri var.
Abi. Nasıl dışarıda ya?
Dur dur bir şimdi, dur dur.
Dışarıda biri var.
Abi gece gece başlama şimdi.
Oğlum o kim?
Ne nasıl?
Lan cama vuruyor.
Abi.
Kim?
<laughs> Ya niye attın onu ya?
Yukarıdan ne düştü?
Abi bir şey yap ya. Ay bu beni yiyecek.
Cookie. Ya bizi koruman gerekirken sen bizi saldırıyorsun.
Ya bu Cookie bizim yerimizi belli ediyor ya.
Boş boş ya.
Değil mi? Ne oldu? Görünmez oradan, bana dön bana. Ha bak buradan gözüküyor mu bir şey?
Biri var.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Biri var dışarıda.
Ya harbiden biri var.
Ne yapıyor?
Dışarıda mı? Ha? Kapı sesini yap bir daha. Gözükme.
Abi.
Ne?
Ayı yap, ayı yap aynen.
Bak.
Sonuçta daha başındayız. Ayı sesi olsun.
Ben dışarıdaki gitmiyor.
Oğlum perde de yarı mı? Lan.
Ördek sesi çıktı.
Ördek sesi mi?
Ördek sesi çıktı. Sen mi yaptın?
Ne olur bize bakıyor bu it ya.
Ki?
Çok fena ha. Ne ses açıyorsun? <gasps> Ay.
Abi
Abi psikolojim bozuldu. Yemin ederim ayı geldi galiba.
ben polisi arayacağım.
Lan biri var, biri var.
Bak hayır, bak ayakları var. Ayaklarını görüyor musun?
Abi görüyorum.
O bakıyor Zeynep.
Oğlum hırsız falan mı?
Ne bileyim ben?
Hiranur, şimdi ne yapsak ya?
Anne.
Ne? Kız bu ne ara geldi buraya? Merdivenlerden mi çıktı geldi? Ses kesildi. Kim? Anam biri var.
Bak şurada biri var. Ayakları gözüküyor.
Kim var orada?
Zeynep. Bir şey diyeceğim, arkada yürüyor adam.
Ay.
Oğlum orada.
Abi.
Lan ne yapacağız?
Avlıyor burada. Sus lan.
Bir şey diyeceğim, polisler.
Hem buraya geldi hem avlıyorsun. Sus. Koki. Şşş, yok bir şey. Bir de bununla uğraşıyoruz ya.
Uzaklaşalım şuradan. Bak kanka, ben benim kapımı.
Oğlum içeri izliyor adam ya. Hırsız mı? Oğlum anneme. Oha oha. Ne oluyor lan?
Ne bu?
Ne yapıyorsun? Beni de korkuttun. Niye vuruyorsun? <laughs> Koki de kaçıyor.
Abi.
Ay görmediler değil mi?
Zeynep.
Ha? Görse anlardı.
Anne nerede?
Kapıyı açayım mı?
Annemler nerede diyor Hiranur.
Sorayım mı kim olduğunu?
Bak ya kapı açılmıyor. Bu kim gerçekten ya? Hiranur eğil oraya eğil.
Oğlum sorayım mı?
Allah seni.
Ne diyorsun lan? Aa bakıyorsun.
Sus. <laughs> Bu da bizler koşuyor ya iyice. Dur oradaki abla yanında dur. <laughs>
Ne ses açayım ne?
Sen kaçıyorsun da kaçıyor ya eşek.
Ne ses açayım?
<clears throat> Tilki.
Tilki mi?
Evet. Gülüyorlar bir de. Ay bir öğrendiler mi yoksa?
Zeynep. Gel adamla konuşalım.
Abi sen kafayı mı yedin gece gece?
Gel gel adamla konuşalım.
Tilki sesi.
Oha. Sesi duydun mu?
Abi bakıyor bu.
Ay nasıl bakıyor oğlum?
Baksana.
Bu ses ne? Abi.
Gitti ha buradan.
Cookie nerede? Yukarı çıktı ya.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Cookie yukarıda ne yapıyor ya?
Nereye gitti?
Bizi görecek, buraya gel.
Ya abi.
Sesler geliyor hala.
Bizi
Adam gitti.
Adam
yakalatacak bu bizi ya. Hiranur.
Emin misin? Ya içeri gelmeye çalışıyorsa?
Cookie. Çık şuradan.
Lan kapıya mı baksak?
Oğlum kapıya gittiyse ne yapacağız?
Ne bileyim ya kapıdan girer.
Bak kapı çalıyor.
Lan kapıya vuracağız Zeynep.
Abi kapıyı kilitli bir şey yok.
Koş çabuk koş.
Gittiler. Yürü bakayım. Bana bak be. Başka bir şey yap.
Gelir mi?
Sen şimdi.
Hayalet ya.
Ay.
Ay bu ne kalabalık. Bu ne? Bu yatağın hali ne?
Yok.
Oğlum nasıl oluyor
Ha? Her şey burada çünkü askılık yok, dolap yok. Değil mi?
Hı.
Cookie, ses yapma.
Ne yapacağız?
Ne açıyorsun?
Bilmiyorum.
Ne açıyorsun?
Ses almıyor.
Polisi arasam mı?
Cookie, senin yüzünden yakalanacağız,
Polisi
Evet.
sus artık.
gelir mi ki?
Bilmiyorum ki. Gelir herhalde.
Bu sesin lan.
Oğlum bu ne, ayı mı?
Oha ormandayız.
Sesler var.
Ormandayız ne gelirse gerçekten.
Hiranur.
Vallahi bilmiyorum ki. Nerede? Bir ayı gelse dışarıdaki adamı yer.
Ben... Aa, kapıdaki adamı yer.
Evet.
Abi.
Evet.
Aa!
Lan bu sesler ne ya?
Şurada dışarı bir baksana, adam gitmiş mi?
Oğlum yok ki.
Eğil eğil görmesin.
Kapıyı mı açıp bakayım?
Kapıyı açıp bak. Ya oradaysa?
Dışarıda
Çılgın at at çığlık.
Abi vallahi. O neydi lan?
Ay yukarıdan ses geliyor.
Ay, yukarıdan ses geliyor dedi. Cookie sus sus.
Ne yukarı mı baksak?
Cookie sus, yakalanacağız şimdi.
Ya.
Yukarı bir gitsek mi?
Ha, yukarı geliyorlar. Kapıyı ya. Ses yap, ses yavaş yavaş kapat.
Abi
Ses yapmadan. Gelmiyor, geliyor.
Bakayım mı dışarıda var mı?
Ha, dışarıya diyor.
bir bak bari.
Dışarı bakıyor. Bir an korktum buraya geliyorlar <laughs> diyor. Hep bunun yüzünü aşağıda durmuyor, yukarı çıkmış.
Dur kapıyı açayım.
Aç artık şu kapıyı, 10 dakika oldu.
Ya açamıyorum ki, açamıyorum.
Beceriksiz. Ne olur.
Sus dışarıya. Senin yüzünden buraya geliyorlar ya.
Yukarı bakalım abi.
Perdeyi çek, perdeyi çek. Ay. Geliyor. Ya Hiranur ya, senin yapacağın işe. Sana dedim ki ses yapma. Ah, geliyorlar herhalde. Cookie sus lan. Geliyorlar, vallahi geliyorlar. Cookie ses yapma. Hiranur. Geldiler mi?
Hiranur gittiler. Gel hemen sessizce kaçıyoruz. Cookie'yi al.
Ki alamam.
Alamaz mısın?
Kalsın.
Tamam yürü hadi yürü. Sessiz ol yan taraf. Yan taraftalar.
Cookie?
Kız bu bornozlar ne Allah'ım, her taraf her tarafta. Bak nereye gitti, saklandı. Hiranur geliyorum, bekle. Hiranur ben de bu tarafa mı gireyim, ne yapacağız?
Evet, tam burası.
Korkutacak mısın?
Evet.
Tamam hadi gittim.
Burada yoklar oğlum ya.
Harbiden neredeler ya? Ki? Oğlum nerede onlar? Hı? Neredeler?
Abi.
Ne?
Burada da yoklar.
Lan nasıl ya?
Hayır burada değiller miydi?
Ya örtüsü kapandı bunun.
Kapı kapandı, perde çekildi.
Aşağıya bakalım gel.
Allah Allah.
Gel bari aşağı bakalım.
Abi çıldıracağım az kaldı ha.
Vallahi ben çıldıracağım asıl.
Ama sesler gitti gibi sanki.
Ay düşecek bunu.
Perde artık ben
Peki o ne oğlum?
Abi, o dışarıdaki adam burada mısın?
Oy tamam tamam.
Abi!
Sakin ol Cookie.
Abi!
Ne?
Şuraya bak!
Ne var orada?
Abi!
Nereye gittiler? Kesin bizi korkutacaklar, yemin ederim sana. <laughs> Kapı nereden açılıyor? Aç be aç. <laughs> Dedi bunlar saklanıyor, kesin bizi korkutacaklar. <laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
Canımız sıkıldı.
Nasıl canınız sıkıldı diye böyle şey mi yapılır ya?
Daha evinde ne yapılır?
O anne ya, ödümüzü kopardın ha.
İyi oldu değil mi Hiranur?
O dışarıdaki kim?
Bir şey, dışarıdaki adam kim?
Oğlum ne bileyim ben kim?
Babam galiba.
Dışarıda biri mi var?
Baban mı? Evet.
Ben babamı aramış olabilirim.
Bak bak bak, benim arkamdan planlar yapmış. O da babanmış Enes, yapacak bir şey yok.
Adam dışarıda dondu.
<laughs> Ne dedin kız? Baban dışarı git, dışarıdan mı korkut dedin?
Evet.
Ya neyse işte gece gece biraz action yaşattık. Daha ne istiyorsunuz?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Cookie de action yaşadı.
Evet Cookie zaten ne aşağıda susun neyi. Bu nasıl çıktıysa buraya merdivenlerden pıt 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 gelmiş.
<laughs> Dayanamadı demek ki.
Değil mi oğlum?
Ne olmuş iki tek korkuttuysak?
İki tek mi? Bir saattir korkutuyorsun.
Evet.
O telefon da benim herhalde. Ben mi alayım?
<laughs>
Bırak.
Telefonu da biraz almış olabiliriz.
Sağ ol ya. Bari telefon bu işe karışma. Tırmasaydın. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.